Yanınızda diyor küçük bir tane zigot.
Kanka giriyorum. Özür dileyeceğim.
Ben girdim kanka o. Ben girdim. Bana şey teaser sıkayım mı falan dediler. Hoppa dedi bir tane küçük zigot. Çıktım ben de.
Bir şey diyeyim mi? Aynı bu racon sola benziyor.
Gir gir kanka. Beni vurdular, gir.
Ben giriyorum o zaman.
Selahattin Canhan Basan.
Bir anlamı yok.
Benim GoPro'm var, herkesin böyle ayak numarasını aldım.
Benim benim de açık. Benim de GoPro.
Bekle arkadaşlar grup araması kurayım da o da gelir belki.
Benim en baştan beri
O da tam trollcü kanka.
arayacağım bunları böyle.
Şunun açık benim GoPro'm.
Bizim şey yapıyor kafa.
Şunun şuna göre açık.
Gelsene ses.
Benim hepsinde açık. Diğer gelenlerin ikisinde de açık. Bak şurada birisi kombat attı.
Bekle.
Şuraya baksana.
Gözler kötü. G G kötü.
Ben de çok-
Aynen. Aynen aynen. Aynen.
Başlayalım, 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 başlayalım.
Aynen.
Aynen amına kodumun zigotu.
Gözler kötü, P C kötü.
Aynen kanka aynen.
Ne diyor?
Kes sikerim ananı amına koydumun evladı.
Biz kovalamacı durumundayken sen
Ee, birisi şurada quick combat atmış.
Konuşamıyorsun ki kanka ölüyken ya.
kombat kasını kullansan biz kovalamaca durumunda.
Aha kaçtım. Vallahi benim arabam yok tek burada. Arabam da var. Kaçıyorum kanka kaçıyorum.
Harbi mi?
Vallahi ama lastikler. Tamam ben böyle gelirim yanına.
Geliyor mu arkandan birileri falan?
Geliyor ama kaçıyorum. Beni kovalayamaz. Geldim geldim hastaneye gidiyorum. <laughs> Aa harbi lan biz bunun torpido yok. Yok hiç bok yokmuş kanka. Passat'a binebildim mi?
Passat'ta biri var ya.
Ha.
Bir kavanoz bal aldım, içlerine zehir de kattım. Düşmanlarıma sattım, hepsinin içini yaktım. Bir kavanoz bal aldım.
Lapta'ya girsem mi ki?
Bunları da bir soralım ya nasıl alınıyormuş.
Abi ne yapıyorsunuz?
Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum ne yapıyorsun ya? Abi bak bunlar size vurdu kaçtı ya. Ya size. Kral. Aptal orospu çocuğu.
Ya. <laughs> Oğlum niye birinci olmadı?
Nasıl düştü? Ben korna çalacağım bak. Rahatsız edeceğim bunları.
Korna takılı kaldı de.
Beyefendi kornaya basmayın, araçtan inin.
Özür dileriz memurum. Takılı kaldı da bir şey soracağız.
Ha, inin araçtan. Tabii inin araçtan beyefendi.
Niye iniyoruz memurum?
İnin araçtan beyefendi.
Bir dakika bir dakika ineyim bir saniye bir
Biz, biz ne yaptık?
Beyefendi araçtan inin.
saniye bir saniye. Bir dakika.
Tamam inelim. Bir şey yapmadık.
Buyurun memur bey.
Beyefendi öncelikle bu camları böyle kullanamazsınız.
Tamam özür dileriz. Arabayı yeni aldık da değiştirelim olur mu?
Filmli camlar yasak. Buyurun, ne için gelmiştiniz?
Ya biz bir şey soracaktık.
Biz böyle bir ihbarda bulunacaktık.
Tabii ki.
Bir tane
Ne ihbarı tabii ki.
Memur bey.
mor saçlı bir tane arkadaş bizi soydu da.
Nasıl? Bir daha söyleyin.
Mor saçlı, mor saçlı arkadaş.
Bir de e, bir de şey vardı. Audi. Audi marka bir araç.
Ya ellerinde böyle silahlar falan filan, tehditler falan
Yes.
Peki sizden ne aldılar?
savurdular.
Bizimkinden mi?
Zor kaçtık.
Bizimkinden mi? Bak bakayım bizimkinden mi? Bir bak elime.
Hayır.
Yok memur bey, ondan değil.
Peki üstünüzden ne aldılar beyefendi?
Minasa e, officerim.
Üstümden telefonumu aldı. yüz bin dolar da paramı aldı.
Bana şey verebilir misiniz? Ee, neydi?
yüz bin dolar.
Evet.
Ağır silah. Ha.
Nakit yüz bin dolar mı taşıyorsunuz beyefendi
İsimler neydi bu arada?
Nakit yüz bin dolar derken çantamızı aldı yani.
siz? Ha.
Ne olmaz şunu şöyle bir çağır. Takip edek.
Değil kanka, değil.
İyi misin? <coughs> İyi misin?
Değil kanka. Gidek.
Ha sen bizim zigottan değilsin ya.
Geber amına.
<laughs>
Aha şu zigot.
Kral ne haber?
Selamünaleyküm.
Ah bu, ah bu, ah bu, o piç.
O siktir. Adamlar içtimadaymış. Kanka.
Aşağı in mi?
Kanka dur. Aşağı inip videomu atacağım.
Atamam atamam.
Kanka geliyorlar. <laughs> P D şefi geliyor. Bak korna çalacağım şimdi.
Teker patladı.
<laughs> Bak bak geliyorlar, görüyor musun?
Teker patladı ha.
Nasıl?
Vallahi.
Bir şey olmaz bir tekerden ya. <laughs> Çıkıyorlar. Tamam içeri kovalasın. Kanka bir içeri gireceğim P D'ye.
Aynen aynen.
F P S düşüyor ama olsun.
İçeri baksana.
Kanka üstte P D var.
Oy kanka dikkat et.
Araba şeye gir.
Geliyorlar kanka. Kaçmaya çalış kanka.
Kafeye gir.
Heh tamam. Sıkıntı yok şu an.
Memur bey, departmanın önünde arabayı çalıyorlar.
Memur Bey arabanızı çalıyorlar.
Memur bey, departmanın önünde arabanızı çalıyorlar.
Arabanızı çalıyorlar. Memur Bey.
Hiç alamam.
Git de bak inanmıyorsan. Lale.
<laughs> Şimdi bak yarrağı yedi o. Buradakileri satacak. Şunları satacak.
Oo pardon pardon.
<laughs> Vurdum kaçtım. Bak şimdi bak.
Aa, aa elim sakın sakın.
Amına koyayım.
Ananı sikeyim kanka.
Anını göt.
Abi ne oluyor?
Oğlum bunlar bize ağır siker.
Aa.
Abi ne oluyor? Kaç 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 kaç. Bir, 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 bir. Ananı sikeyim ben kaçtım. Abi ne oluyor ya?
Oğlum sen sana ne oluyor lan, sen öyle bir diyor.
<laughs> Kanka beni çekiyorlar. Ban yedim ya.
Harbi mi?
Hayır. Ölmüşüm kanka, öldürdüler beni.
Koy koy.
<laughs> Baksana.
Param yok herhalde ya.
Abi aracın tekerleri niye yok?
Nasıl yok lan?
Abi bir baksana arkaya. Görüyor musun?
Abi dursana. Jantın yok, jantın.
Oğlum ne? Gitsene lan yanımdan.
Tamircide tamir edeyim mi? Ben de geleceğim.
İn lan arabadan.
Yo.
<laughs> İnmiyor mu?
İniyor mu inmiyor mu? İniyor mu?
İn bakayım. İn aşağı çabuk.
Ha, öyle bir şey yok işte. Öyle bir şey yok.
Yok mu?
Geri zekalı.
Niye? Niye?
Hangi devirde yaşıyorsun amına koyayım?
iki bin yirmi üç.
Senin kafanı sikeyim.
İniyor mu, uçurayım mu?
Hadi uçur la.
He?
Bir insana insana bak.
Bekle, bekle.
Hadi bekliyorum.
<laughs> Uçurayım mı?
Bekle. Buğra gelsene. Gel gel.
Banlanacaksın, haberin olsun. Eğer inmezsen araçtan banlanacaksın.
Duydun mu? Buğra direkt bin.
Kanka.
Arabadan çeker boğazından tutup indirir.
Direkt bin.
İn bak time travel yapıyorum.
Kanka al, al- adamı kaçırak ya. Al gel kaçırak adamı. Salsana bana arabayı.
Dur kanka buradan çıkayım da salacağım.
Hızlıca. Ben bunu kaçıracağız.
Kanka bir anda şey yaparsa.
Ha doğru. Bu kadar zeki olduğunu düşünmemem dün benim. Ben bence bunu ormana bir yere bırakak.
İneyim ya.
En sonunda çıkmaya deneyecek çünkü.
Kalsın.
Neyi kalsın. Net böyle etrafına dolaşacağım. Takip etsin beni böyle. <laughs>
<laughs>
Psikolojik rahatsızlık vereceğim ona. Bence.
Memurum. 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 Baksana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Önemli bir şey. Gelsene memurum. Memur bey benim çok önemli bir şey Memur bey.
Efendim geleyim. Çabuk efendim. Efendim efendim.
Şimdi biliyorsunuz ki ben bunu sadece e, yakın gördüğüm, cana yakın gördüğüm insanla paylaşmak istiyorum.
Tabii.
Memur bey.
Evet.
Benimki kalkmıyor.
Ya Allah'ım ya.
<laughs> Ben dans ediyorum burada.
Bu ne yapıyor ya? Karşıdaki ne yapıyor? Baksana be.
Hadi çık çık.
Bak bir karşıdaki ne yapıyor bak. Memurum. Memurum. Kasanız çok güzel.
Ee, kaldıralım o zaman.
Memurum. Memurum.
<laughs> Oğlum çık şuradan.
Memurum yapmayın ya memurum. Memurum bak yapmayın ya. Hemen silaha davranıyorsunuz. Olmaz bak. Olmaz. Memurum. Bak görüyor musun yukarıda neler yapıyorlar. Memurum. Memurum.
Diğerlerine kod vermesini bekliyorum.
Memurum. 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 Memurum.
Alttaki çıkacak diye biliyorum.
Memurum. Memurum.
Orada biri yok ama.
Memurum.
Hadi çık oğlum şuradan.
Memurum.
Kamunu yazıyorum ben ha.
Memurum. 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 Beni dinlemek zorundasın. Memurum. Halkı dinlemek zorundasın. Memurum.
üç saniyeniz var, uzaklaşın.
Memurum. Kaç saniyemiz?
üç.
Say bakayım üçe kadar. Kamuya attı piç ya.
Bana hiçbir şey yapamaz, quit attım ben.
Kaç tane kamu verdi?
Ki o kadar dandik ki.
Aha, kamudan geri çıktım lan. Nasıl oldu amına koyayım lan?
İyi, ben de güzel kuyut